Instagram reklamlarında tıklama maliyetlerin yüksekse bence hedef kitle çakışmasına bir bakmalısın. O yüzden bu videoyu kaçırma. Hadi gel birlikte hedef kitle çakışması nasıl anlaşılıyor onu birlikte inceleyelim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugünkü konumuz hedef kitle çakışması. Özellikle reklam verenler için çok önemli. Çünkü hedef kitle çakışması tıklama maliyetlerini arttıran çok önemli bir problem. Peki hedef kitlenin çakıştığını nasıl anlarız? Hadi gelin şimdi birlikte hedef kitle çakışması nasıl anlaşılıyor onu inceleyelim. Evet, şimdi hedef kitle bölümündeyiz, meta bölümünde. Hedef kitlenin çakıştığını anlayabilmek için bu hedef kitleleri önce karşılaştırmak gerekiyor. Bu noktada da bir hedef kitle oluşturmamız lazım. Bu hedef kitleyi kadınlar olarak belirleyelim ve on sekiz altmış beş yaş aralığında seçelim. Eğer bir giyim markası markanız varsa burada kadın giyim yazdığınızda bunu bu şekilde kaydedeceksiniz şimdi. Ama buna bir isim verelim. Buna diyelim ki test kadın giyim. Ben bu kadın giyimin altına yazacağım hangi hedef kitleler bununla çakışıyor. Atıyorum bluz, kazak, pantolon. Yani bunları bunun altına yazarsam hedef kitle çakışıyor mu yoksa çakışmıyor mu? Ya da markaları yazarsam çakışıyor mu? Onlara bakalım. Bunu kaydettik. Sonra tekrardan bir hedef kitle oluşturuyoruz. Aynı kriterlerde. Buraya da ben kazak ekledim. Buna da test kazak dedim. Hedef kitleyi kaydettim. Şimdi burada benim iki tane hedef kitlem var. Ben bu hedef kitlenin yanına iki kere basıyorum. Daha sonra şu üç noktadan hedef kitle çakışmasını göster diyor. Ona basıyorum. Burada kadın giyimle kazak hedef kitlelerinde yüzde otuz beşlik bir çakışma var. Çakışmanın miktarı da sekiz nokta dört milyon. Yani çakışma yüzde ellinin altında eklenebilir bir seviye. Yani ben kadın giyimle kazağı bu hedef kitlenin altına bir test ederim, bir eklerim. Peki bu kadın giyimin altına hangi markaları eklersem benimle çakışır? Bir de onlara bakalım. Marka diyelim, test. Aynı kriterler gene. Buraya da marka ekliyorum. Bir marka daha ekledim.
Bir de meşhur internetten alışveriş hedef kitlesini ekledim ve kaydettim. Şimdi markayla kadın giyimi test ediyorum. Gene yüzde otuz altılık bir oran çıktı. Yani çok ciddi bir çakışma yok. yüzde otuz altı. Bence bunların hepsi tek bir hedef kitle içerisine eklenebilir bir seviyede. Ben test ederim yani bunu. Çünkü şuradan gördüğünüz üzere genel olarak burada yirmi altı milyonluk bir kitle var. Burada dokuz nokta dört milyonluk bir kitle var. yüzde otuz altısı çakışıyor. Yani buradaki orana göre. Çok yani test edilebilir bir oran bence. Başka bir şeye bakalım. Başka bir çakışmaya bakalım. Sadece giyim üzerinden gitmeyelim. Genel bir ne yapabiliriz? Misal bence takı deneyelim. Burada misal yüzüğü ekledim. Burada herhangi bir e, cinsiyet ayrımı yapmıyorum. Tamamen her iki tarafa da çıkacak şekilde test yüzük diyorum. Bu hedef kitleyi kaydediyorum. Daha sonra buraya da marka test diyelim. Takı. Hedef kitleyi ayırmıyorum. Buraya da marka yazıyorum. Evet, birkaç tane markayı ekledim. Şimdi burada bu hedef kitleyle bu hedef kitle arasındaki çakışmaya bakalım. Bakın burada misal oran çok yüksek çıktı. yüzde yetmiş altı. yüzde yetmiş altı e, tamamen çakıştığını gösteriyor bu hedef kitlenin. Bu demek oluyor ki benim bu iki tane hedef kitlede yazdığım ilgi alanlarını birbirine tek bir hedef kitlede birleştirmemem gerekiyor. O yüzden misal bunu nasıl azaltabiliriz? Bence markalar bölümünde çakışma daha fazla. Bir de oraya bakalım. Tek bir markayı ekleyelim. Orada zaten büyük olasılıkla bir markadan dolayı çakışma fazla veriyor olabilir.
Hedef kitle çakışmasını gösterdim. Burada da yüzde kırk altı çıktı. yüzde elliye yakın test edilebilir bir seviye ama e, eklemeseniz de olur. Hani e, eğer takı sektöründeyseniz e, bu alt ilgi alanlarını giriyorsanız yüzük, kolye, bileklik, bilezik gibi e, yazdığım marka misal çakışmayı biraz arttırıyor. O noktada sizin çakışmayı önleyebilmeniz için yazacağınız ilgi alanlarını tek tek burada karşılaştırmanız gerekiyor. Eğer çakışma düşük seviyedeyse o ilgi alanlarını tek bir hedef kitle içerisinde birleştirebilirsiniz ve böylece tıklama maliyetleriniz de düşük olacaktır. Tıklama maliyetlerinin yüksek olması sizin daha az kitleye erişmenizi sağlayacak. O yüzden doğru hedef kitleyle bu ilgi alanlarını doldurursanız hem maliyetleriniz azalacak hem de doğru hedef kitleye doğru zamanda çıkmış olacaksınız. Bu noktada ilgi alanlarının hedef kitle çakışması noktasına dikkat edilmesi gerekiyor. Çok fazla ilgi alanı girerek aslında siz çok fazla kitleye erişmiyorsunuz. Bu noktada hedef kitlelerinizin içindeki ilgi alanları çakışabiliyor. Çakıştığı zaman da algoritma bunların tıklama maliyetlerini arttırıyor. Çok fazla sizin oraya ilgi alanı girmeniz çok fazla kişiye erişmeniz anlamına gelmiyor. O yüzden burada hedef kitlelerdeki ilgi alanlarını tek tek test ederek ya da belirli gruplar halinde test ederek, eğer çakışma fazlaysa belli ilgi alanlarını çıkararak bu çakışmayı azaltarak hedef kitlenizi net olarak temiz bir şekilde ortaya çıkarabilirsiniz. Reklam bütçeniz böylece boşa gitmez. Çünkü zaten günümüzde Türkiye'de reklam bütçeleri ciddi, tıklama maliyetleri çok ciddi yükseldi dolar yüzünden. E, biz de artık kuruşuna kuruşuna dikkat etmeye çalışıyoruz e, reklamları çıkarken. O yüzden bence hedef kitle çakışması yapmadan net bir hedef kitle, benim bu çalıştığım hedef kitle demeyin. Özellikle işte bunları biz soğuk hedef kitlede kullanıyoruz ama özel hedef kitlede de hedef kitle çakışmaları olabiliyor. Ee, onu da ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Özel hedef kitle ile ilgili bir video çekmiştim. Ee, daha önce sizle etkileşime giren kişilerle alakalı. Orada eğer özel hedef kitleleri tek bir hedef kitle içinde birden fazla özel hedef kitleyi birleştirirseniz yine hedef kitleleriniz çakışabilir. O yüzden özel hedef kitleleri de burada hedef kitle çakışmasıyla karşılaştırıp hangi özel hedef kitleyi aynı reklamda kullanmamanız gerektiğini de buradan tespit edebilirsiniz. Ve böylece reklam maliyetleriniz çok daha güzel bir seviyeye gelir. Dediğim gibi bugünkü videomuzda hedef kitle çakışmasının nasıl tespit edildiğini gösterdik. Hedef kitle çakışması reklam maliyetleri ve tıklama maliyetleri noktasında çok önemli. O yüzden bence bunu muhakkak uygulayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip bana destek olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.